Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zaman oldu, bayağıdır video çekmiyorum. Artık böyle Factory Tycoon diye bir oyun buldum. İsmini doğru söyledim mi bilmiyorum. Böyle bir oyuna odaklanacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir dakika lan. Şurada vardı ya. Heh. Arkadaşlar oyunu çok bilmiyorum, yorumlarda bilen varsa. Arkadaşlar bakın, şunu aldım ama ne işe yarıyor ben de bilmiyorum, bakın. 4500 para verdim ben buna ama olmuyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Mesela bu ne? Alalım bir. Turner'mış ya. En iyisi herhalde Furnace ve şu Smelter. Arkadaşlar bu arada bu videoya lütfen 5 like atın en az. En fazla 10 like atsanız bile yeter. Bayağıdır video atmıyorum çünkü oyun fikri gelmiyor aklıma. Ama bu Factory Tycoon sevdiğim bir oyun oldu bu sıralar. Ona başlayacağız. Öyle. Benim şu duble Factory'de kalmış. Daha büyük bir tane şuraya yapsak mesela. Tabi bunlardan alalım bir arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber çok büyük bir yer yapmaya çalışalım. En azından büyük olsun. Şöyle şuraya da kaç tane kaldı? Bir. Bir tane daha alalım da en azından.
Biraz fazla mı oldu? Şuradan arkadaşlar bir bakalım nasıl faktörler var diye. Ona göre de oğlum ben ne diyorum, zaten param yok ki. Mesela şu ne? Experimental Factory. Ne kadar büyük? Oo, bayağı büyük. Güzel o zaman. Güzeldir bu. Şunu birazcık daha şöyle çıkarsın bakayım. Bundan alacağız o zaman bayağı. Evet, şu an bitti. Tekrar alacağım onu. Kaç tane lazım bize daha? 1, 2, 3, 4 tane daha çok lazım. Çok dediğimde 4 tane işte, ne abartırsın. Mesela 3 tane aldık. Oyun bug'a mı girdi lan? Hah. Evet. Biraz garip göründüğünü ben de farkındayım. Aa. Evet, bir tane fazladan olmuş. Bu kalsın. Acaba buraya da mı böyle ikili ikili dizsem? Ya bundan aynen ya, bu çok iyi mi bilmiyorum ki.
Bak oyun. Niye bug'a giriyor ya? Şu fazlalıklar satılmıyor mu ya? Aa. Bir şey yaptık. Ha, almış. Ha tamam. Bir şey olmamış arkadaşlar. Pardon, benim hatam.
Baya yaptık arkadaşlar. Baksanıza baya büyük bir alan. Buraya da bir tane lazım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik diyebiliriz. Yarın bu factory'yi daha da geliştiririz. Şuralara daha fazla upgrade falan koyarız. Bugünlük bu kadar. Sağlıklı, yani ne alaka, ben de ne diyorum. Boş verin arkadaşlar, ne diyeceğimi unuttum. Şimdi videoyu kapatıyorum. Saat de geç oldu. Ben de uyuyacağım zaten. Saat kaçta çektim arkadaşlar videoyu? Saat 2 şu an saat. O yüzden bay bay. Sağlıklı kalın. Bay bay.